Merhaba. Bugün size ilk kitabımız Gölge Şah ve Öküz'den bahsedeceğim. Gölge Şah ve Öküz'ü pandeminin hemen sonrasında yayınladık. Ben kızımla birlikte yazdım. Sevgili Cansu çizdi ve sembol dilini de Efe yorumladı. Gölge Şah evvel zamanda yaşayan ulu ve görkemli bir şahmış ve mevsimlerin çarkını çevirmek gibi çok önemli bir görevi varmış. Ve ona bu görevde eşlik edebilecek çok tatlı, pembe kirpikli bir topal öküz varmış. Hikaye başladığında pek topallamıyormuş aslında. Gölge Şah'ın bu önemli görevi için büyük bir araba varmış ve onun içerisinde Gölge Şah'ın iksirleri varmış. Onları çekiyormuş ve bazen ormanın kadınlarına da yardım ediyorlarmış. Ve onların bu yardımlarıyla aslında çok önemli işler, mevsimlerin çarkı dönüyormuş mesela. Kış bitiyormuş, yaz geliyormuş. Ve hatta dünyanın her köşesinden topladıkları sihirli malzemelerle ve kumlarla dünyanın yıkılmış kütüphanelerini tekrar ayağa kaldırıyorlarmış. Ve bunun için böyle çok önemli iksirlerin taşınması görevini aslında yapan Topal Öküzmüş. Gölge Şah büyülerini yaparken kocaman bir iksir kazanı kaynatırmış ve iksir kazanı kaynarken renk değiştirirmiş ve efsunlu sözler de mırıldanırmış. Bu sözler bazı insanları uykudan uyandırırmış ve dirilen kütüphanelerin etrafına toplarmış ve insanlar yeniden başlayan kütüphanelerin etrafında dans ederlermiş. Ama tek görevleri bu da değilmiş. Eskiden, çok eskiden hayvan hastaneleri varmış. Doğadaki yaralanmış hayvanlara yardım eden. Onları da tekrar tamir ediyorlarmış. Ama günlerden bir gün hastaneye yolu düşmesi gereken bizim topal öküzmüş. Bir gün arabayı çekememiş ve devrilmiş. Ve arabadaki eşsiz eşyalar ve malzemeler de devrilmiş. Bu topal öküzü çok ama çok üzmüş. Ve topal öküz hastaneye kaldırılmış. Aslında eşsiz, efsanevi bir doktoru varmış. Doktor Leylek. Ve Doktor Leylek zaten onların onardıkları hastanelerde çalışan ve başarısı dünyaca bilinen bir doktormuş. Ve demiş ki istirahat etmelisin ve iyileşmelisin. Tedavine zaman ayırmalısın. Bu durum topal öküzü daha da endişelendirmiş. Peki hayvanlar ne olacak? Kış ne olacak? Gölge Şah demiş ki, baharın ateşini yakmayı geciktireceğiz. Sen iyi olmadan gidemeyiz. Kış uzasın. İnsanlar ve hayvanlar uzun kışla mücadele etmenin yolunu bulurlar.
O zaman başkasını bulsan, başka bir öküz bulsan demiş topal öküz. Senden başkası çekemez arabayı demiş Gölge Şah. Ve bu bizim topal öküzümüzü çok üzmüş. Bir an önce iyileşmek istemiş ama bazen iyileşmek zaman alır. Ve iyileşmek için aslında en çok ihtiyacımız olan şeylerden biri de dostumuzun çok desteğidir. Ve işte o zaman Gölge Şah bizim öküze sarılmış. Çok derin, çok içten sarılmış ve demiş ki iyileşeceksin ve bugünler de geçecek. Ve hakikaten öküz istirahat ederken insanlar uzun uzun meyveleri, sebzeleri, yiyecekleri saklamanın yollarını bulmuşlar. Birbirlerine destek olmuşlar. Ve günlerden bir gün ormanın kadınlarının getirdiği büyülü ateş Şubat'ın o ilk günlerinde yakılmış ve ateşin ısısıyla bizim öküzün vücudunda aniden bir değişiklik olmuş. Tüyleri bembeyaza dönmüş. Ama topal ayağı da bayağı iyileşmiş. İnsanlar ona kar diye hitap etmeye başlamışlar ve büyük bir şölenle iyileşmesini kutlamışlar. Ve onun iyileşmesinden sonra hepsi birlikte dünyayı gezmeye ve tekrar bu büyülü işlerini yapmaya devam etmişler.